Lütfen, lütfen problem çözme sürecinin sekiz D'nin veya düzeltici faaliyetin veya dört formunun adına ne derseniz deyin. Japonlar A üç de diyor mesela. Bunun sorumluluğu kalitede falan değil. Bunun sorumluluğu hangi süreç sahibine açılmışsa uygunsuzluk onun o süreç sahibinin sorumluluğundadır. Kalite bunu takip etmekte sorumlu olabilir. Böyle bir sorumluluk verebilirsiniz. Ama sekiz D'yi açan kalite olabilir ama kapatan süreç sahibidir. O yüzden proje yönetimi kavramı içerisinde hareket etmesi gerekir. Ne demek proje yönetimi kavramı içerisinde? Yani her sekiz D'nin bir başlangıcı, bir bitiş zamanı vardır sevgili arkadaşlarım. Açıldığı zaman belli, kapatılması istenen zaman belli. E bunun bir ekip tarafından yapılması gerekir. Bir kapsamı vardır. Bir kapsamı, bir hedefi vardır. Etkin bir şekilde bir daha olmamasını, hatanın bir daha yaşanmamasını sağlayacak şekilde kapatılması gerekir. E bunun bir de kaynak ihtiyacı, yani bir bütçesi vardır. Projenin tanımı da budur zaten. Projenin tanımı nedir? Belirli bir başlangıç bitiş noktası olan, bir hedefi olan, bir kapsamı olan, bir bütçesi olan faaliyetlerin bütünüdür der. O yüzden de bir proje yönetimi kavramı içerisinde yapılması gerekir. Hem düzeltme hem önlemeyi içerir ve sekiz tane farklı disiplin içerir. İşte sekiz D sürecini düzeltici faaliyet formundan ayıran şey de budur. Düzeltici faaliyet formunu alın, sekiz tane disiplin maddesini oraya yerleştirin, adı sekiz D. Bakın göreceksiniz şimdi. Ama unutmayacağız. Bu bir takımla yapılabilecek bir çalışmadır. Takımla yapılmasaydı, yapılmayınca ne oluyor? otuz sekiz yıllık iş hayatımdaki ne olduğunu söyleyeyim size. Problemler tekrar ediyor. Ve üstelik her tekrar ettiğinde de bir memnuniyetsizlik, bir moral motivasyon düşüklüğüyle beraber müşteri şikayetleri, müşteri iadeleri gelmeye başlıyor. Çünkü ya şunu düşünebiliyor musunuz? Arkadaşlar bakın, üretim kendi problemlerini tamamen ortadan kaldırabilseydi üretim kaynaklı bu kadar problem olmaz. Kalite, kaliteyle ilgili problemlerin hepsini ortadan kaldırabilseydi kaliteyle ilgili de problem olmazdı, değil mi? Kalite ekibi bunu yapamaz. Ya da Ar-Ge'ci tek başına ürünü tasarlamak. Böyle bir dünya yok yani. Ya da tek başına bir projeyi alıp proje yönetimindeki arkadaşlar bunu götürürler. Götüremezler arkadaşlar, götüremezler. O yüzden bütün standartlar multidisipliner ekip, çapraz fonksiyonun ekiplenmesinin nedeni bu. Unutmayın ki süreçleriniz birbiriyle etkileşiyor. Bugün satın almacı malzemeyi getirmediği sürece üretemezsin. Kaliteci kontrol etmediği zaman sevk edemezsin.
İnsan kaynakları burada çalışacak arkadaşların e, yetkinliğini arttırmazsa üretemezsin. Ya bu, bu süreçler birbiriyle etkileşim halinde. Öyle birbirinden ayıramazsınız. O yüzden bir bütün olmak zorundasınız. sekiz D'deki en büyük problem doğru takımı oluşturamamaktır. Düzeltici faaliyetlerdeki en büyük problem budur. Bakın bu Ford Motor Company'nin sekiz D formu. Yani bakın burada neyi anlatıyor bize? Bakın parçayı tanımlamış. Prosesi tanımlamış. Parça numarası. Bu özel bir karakteristiği var mı? İşte eğer bir müşteri şikayeti ise şikayet numarası. Bakın burada öncelikle D sıfır diye bir madde var. Evet, bakın esasında sekiz D dokuz tane D'den oluşur. Biri D sıfırdır. Semptomlardır, yani belirtilerdir. Bu ne demek biliyor musunuz? Bakın bunu şöyle anlayın sevgili arkadaşlar. Problemi kim tespit etti? Bülent mi? Bülent tespit ettiği zaman ilk gördüğü şeyi yazdığı yer. Ve sen diyor ki Bülent bu hatayı ilk seferinde gördün. İşte diyelim ki e, ürettiğiniz e, parçada bir deformasyon var. Üründe bir deformasyon var. Ya da paketleme hatası var diye. Baktın ki paket listesine göre paketlenmemiş. Bunu yazıyorum belirti olarak ve hemen arkasından da soruyor. Peki Bülent ne yaptın? Hani ne yaptın hemen? Vallahi hemen ilgili kişilere haber verdim. E, paketleme sürecine gittim. Oradaki ustabaşına haber verdim. Onlar önlem alması için bilgilendirdim dedi. Şimdi burası geldi bana. Sonra ben bunu, ben bunu paketleme sürecinin ana sahibi kim? Diyelim ki üretim planlama. Üretim planlamaya da başladım sekiz D'yi açmaya. İşte bakın D birde team diyor. Takımı oluşturuyor. D ikide problemi tanımlıyor. D üçte acil önlemleri alıyor. D dörtte kök neden analizi yapıyor. D beşte düzeltici faaliyetleri belirliyor. D altıda belirlediği düzeltici faaliyetleri uyguluyor. D yedide uyguladığı düzeltici faaliyetler etkin mi değil mi, işe yaradı mı yaramadı mı? Ürkütmek istediğim kuşu kurbağayı ürkütecek kadar atabildim mi o taşı, ona bakıyor. yedinci D'de bunları yaygınlaştırıyor, diğer proseslere yaygınlaştırıyor. sekizinci D'de de hem kutlama hem de öğrenilmiş dersler oluşuyor. İşte bu sekiz tane adımı tek tek anlatacağım şimdi size. Tek tek. Bakın burada. Önce takımı belirleyeceğiz. Sonra problemi tanımlayacağız. Sonra da acil faaliyetlerle devam edeceğiz.